Devletin resmi görüşü Eş'ari Sünnilik haline getirildi ve din devleti oldu. Sultan Selim'e kadar devlette şeriat değil, örfi hukuk. Devlet başka dinden olanlara karşı son derece hoşgörülüydü. Eğitim yoluyla, telkin yoluyla Sünnileştirildiler. Sünnileşmek istemeyenler öldürüldü. Ebu Suud dönemindeki fetvalar korkunçtur. Kafir diyor, öldürün diyor. Malı, canı, ırzı helaldir diyor. Şiiler diyor, Rafizidir. Onlarla savaşmak lazımdır. Onlarla savaşta ölenlerin şehadeti kafirlerle savaşta ölenlerin şehadetinden daha üstündür. Fetvaları bu yani.
Ya bu halkı birbirine kırdırma değil midir bu fetva?
Türkiye tarihinde Sünni Şii, Alevi Sünni çatışması yoktur. Hiç olmamıştır. Daha çok devlet. Ya Yunus Emre'nin şiirlerini okuyanlar kafirdir, öldürülmelidir diye fetvası var bu Ebu Suud denen adamın. Bu yolda öldürülen şairler var. Süleyman Ebu Suud'a o kadar bağlı ki öldüğüm zaman diyor onun fetvalarını benim göğsüme koyun ki öteki tarafta beni kurtarsın. O kadar inanıyor ona ya.